Soru Şekerleri kanalına hoş geldiniz. Bu videoda YouTuber'ları seslerinden tahmin etmeye çalışacağız. Kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın.
Arkadaşlar ben sizden çok büyük bir şey gizliyorum. Ama bu gizlediğim şey bir gün ortaya çıkacağı için
Sence bu kim?
Arkadaşlar Melih de yeni öğrenecek. Ben Manifest'in 7. üyesiyim. Zamansızlık ilk başta.
Bakalım inşallah güzeldir yani. Acı olacağını biliyorum ama yapacak bir şey yok. Umarım çok lapa değil.
Bu ses kimin?
Acı. Çok acı. Ama ben acıyı çok sevdiğim için sorun yok. Onun dışında çok güzel olmuş yani. Elimden de bir iş
Bilmiyorum. Artık nefes alamıyorum. Arkadaşlar benim için bu karar vermesi gerçekten kolay değildi. Ya iki taraf için de gerçekten de çok...
Bu ses kimin?
Dersem sakın inanmayın. Kışkırtma videosundayız arkadaşlar ve Pınar'ı tahmin edebileceğinden çok...
Babaannem balkonda, ben böyle yürüyorum. Babaannem yetiş Fatoş çocuğa bir şey oldu falan filan. Babaannem balkonda, ben böyle yürüyorum. Babaannem yetiş Fatoş çocuğa bir şey oldu falan filan.
Hangisini tercih edersin? Yorumlara yaz.
Bunu açtığımızda da arkadaşlar ben bunu zaten kullanıyorum. Bakalım. Ay baksanıza direkt bu mat bitişli zaten.
Sence bu kim olabilir?
Böyle bunu günlük makyajınızda bile ben yani şahsen kullanırdım. Kullanıyorum da zaten. Bu tarafa
Video planladım abi. Ben her şeyi hallettim falan, sonra bir araştırayım dedim. Bu çektiğim videoyu zaten senin intikamını almış oldu. Şunlara bak. <laughs> Kapı.
Saat 5'i 40 geçiyor. Havada tık yok yani, asla aydınlanmıyor. Farkında mısınız? Biraz bakalım bir havaya. Şu an
Sence bu kim olabilir?
Daha geç. Allah kahretsin, çorabım ıslandı. Çiğ çiğ düşmüş. Çiğ.
Evinde çoraplarını çıkarıp salonun ortasına bırakmaktan dolayı kamu düzenini bozduğu için sabaha karşı evinde çoraplarını çıkarıp salonun ortasına bırakmaktan dolayı kamu düzenini bozduğu için sabah
Çok güzel şeyler yazdım arkadaşlar. Gerçekten sizin de çok işinize yarayacak şeyler. Kazanırsam en az
Sesi tahmin et.
Çünkü onlarla öyle güzel videolar gelir ki hem de sizin en sevdiğiniz
Bir sabun var elinizi yıkamanız için ama elinizi yıkamanız için bir lavabo yok. <laughs> Elinizi ya klozette yıkayacaksınız. Klozete bakmaya hazır mısın? Ay!
En sevdiğin YouTuber kim? Yorumlara yaz.
Arkadaşlar bu tuvaleti temizlemek gerçekten zordu ama kendimi askeri bir disipline adapte ettim. Bu tuvalet gerçekten en fazla bu kadar
Bu ses kimin?
adapte ettim. Mert'i o anda komutan olarak gördüm ve burayı elimden geldiğince parlattım. Bu tuvalet gerçekten en fazla bu kadar temizlenebilirdi.
Evet arkadaşlar, şimdi ben öz reseptimi verdiğime göre gidiyorum malzememi götürmeye. Evet arkadaşlar, şimdi ben öz reseptimi verdiğime göre gidiyorum malzememi götür.
Niye söylemiyorsunuz? Getir bakalım oradan pembe terliğimi. Kapa terliği. Ay kapa terliği diyorum. Kapı kapıyı. Evet terlik.
Sence bu kim olabilir?
Şimdi bütün işler tamam. Başlayabiliriz. Evet.
Tam davete gideceğimi düşünüyor. Şu an saat 8.30, 9'a falan geliyor olması lazım. Onlar yemek yiyorlar. Yemekten sonra Söylediler bana. Ben dedim ki bir abimin şöyle öcünü patlatayım artık yani ve sinirlendim.
Sadece bugünlerde kalma şansım oluyor ve bu kalma şansımı da bu videoyu çekerek harcıyorum. <laughs> Sizin için yapıyorum ha. Bunu hiçbir zaman unutmayın.
Sence bu kim?
Biliyorsunuz ki Sıla'ya gitmeden önce AVM'ye gidip bir şeyler alıyoruz. Ne alacağımızı giderken bilmiyoruz. Hep orada zaten ne görüyoruz.
Subliminal. Nasıl telaffuz edildiği hakkında en ufak bir fikrim bile yok. Hiç Amerikalı birinden subliminal lafını duymadım. Bayağıdır bu oyunun yapım aşamasından Subliminal. Nasıl telaffuz edildiği hakkında en ufak bir fikrim bile yok. Hiç Amerikalı birinden subliminal lafını duymadım. Bayağıdır bu oyunun
Her biri göz önünde dururken aynı zamanda görünmemeye çalışacaklar. Ve eğer yakalanmadan oyunu tamamlayabilirlerse
Sence bu kim olabilir?
bir kar tatili ödülü onları bekliyor olacak. 2023 ve 2024'te sizlerin çok sevdiği kar tatili
Onun da bir tadına bakmak istiyoruz. Öyle şimdi. Peki biz bunları neremize yiyoruz yani? Neyse birer birer alırız tatlılardan da. İlk önce karnımızı <laughs> doyurmamız lazım. Gerçekten acıktım. Gerçekten o kadar acıktım ki. Bakın çok güzel görünüyor.
Hiçbir zaman. Bugün de öyle şeyler planladım ki gerçek anlamda çok sinirleneceği bir şey yapacağım.
Bu ses kimin?
Burak bilir neye kızar.
Sakalının olmaması, makyaj yapılması.
Yani bunlara çok kızacağım.
İpi bağladı. Abi diskalifiye olunması lazım. Yani yarışın iptal edilmesi lazım. Ama ne olursa olsun. Bir hareket. Paket açılışı. Açılış yanlış olmuş. Sen kesin içindeki şeyi de kesiyorsun da hadi hayırlısı.
Bu ve benzeri videoları daha fazla izlemek istiyorsanız yorumlara yazın. Abone olup beğeni tuşuna basarsanız sevinirim. Hoşça kalın.